Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Ee, yine bugün <clears throat> sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm e, bir video çekiyorum. E, bugünkü videomun konusu e, muhabbet kuşlarında akıllı yemlik kullanımında dikkat edilmesi gerekenler. Muhabbet kuşlarında akıllı yemlik kullanıyorsunuz, e, biliyorum. Birçok arkadaşımız kullanıyor. Tatile giderken özellikle bu bayram dönemlerinde e, kuşlar da iki üç gün idare etsin diye akıllı yemlik kullanılıyor. Hatta çift akıllı yemlik kullanıp e, fazla sulu koyup bu süreyi uzatmak isteyenler var. Ama akıllı yemlikte dikkat edilmesi gerekenler hakkında size biraz bilgi vereceğim bugün. E, açıklamalar kısmında Facebook grubumun linki var. Bir saatlik çiftleşme videomun linki var. Her yerden videolar kanalımızın linki var arkadaşlar. Ee, videomuzu izledikten sonra e, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen, rica ediyorum. E, şimdi akıllı yemlikte e, canlı olarak göstereceğim. Ben bazı konularda e, yorumlarda da yazıyorum. E, bazı soruları sorduğunuz zaman videomu izleyin diyorum. Videomu izleyin dememin sebebi e, şimdi anlayacaksınız. Burada canlı olarak gösteriyorum. Olay nedir? E, neden kaynaklanmış? Neler yapmanız gerekiyor? Bunları tek tek burada göstererek anlattığım zaman benim de içim huzurlu oluyor. Siz de görerek öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de e, bu bilgileri tecrübe ettiğimiz için sizlerle paylaşmış oluyorum. Şimdi akıllı yemliklerde öncelikle anlatayım. Akıllı yemliklerde kullandığınız yemlerin sade yemler olmasına dikkat edin. Özellikle içinde ekmek olmamasına çok dikkat edin. Sade yem neden olsun diyorum. İçinde yulaf, aspur gibi e, yemler olduğu zaman kuşlar e, bunların e, <clears throat> pardon bunlar iri yemler olduğu için diğer yemlerden akıllı yemliğin üstten aşağı akışında tıkanmalara sebep olacaktır. Özellikle ekmek. Bakın ben e, normalde toptan aktarı alıyorum biliyorsunuz. Devamlı kuşlarıma aktarı veriyorum. Fakat e, bu bayram döneminde toptancımda aktarı bulamadığım için normal şöyle karışık yem aldım. Sizlere bunu göstereyim bakın. Şu şekilde normal karışık yem aldım. Yemi sizlere göstereyim. İçinde neler var onları sayayım. Bakın. Yemin içinde aktarı, kızıldarı, ee, siyah darı, gördüğünüz gibi kaç tane darı çeşidi var. Bakın aktarı, kızıldarı, e, sonra sarı darı. Bakın şunlar sarı darı.
Sarı darı da var. Ak darı, sarı darı, kızıl darı, siyah darı. Hepsi var. Ekmek var, yulaf var. Ve şurada gördüğünüz gibi bakın şöyle yakınlaştırıyorum. Aspur var. Şu gördüğünüz kahverengiler aspur. Uzun olanlar yulaf, şunlar ekmek. Evet arkadaşlar, boyalı olanlar ekmek. Şimdi bu yem normalde yemlikte verebileceğiniz bir yem. Fakat bunun e, sakıncaları şunlar. Öncelikle bunu kesinlikle belirtiyorum. Kuşlarınız eğer yemliklerdeki yemleri yemeden komple aşağı indiriyorsa, akıllı yemlikte de aynı şekilde hiç yemeden aşağı indiriyorsa, bunun öncelikli sebebi e, kuşunuz buradaki yulafı, aspuru çok sevdiği için, e, ona ulaşmak istediği için diğer yemleri direkt aşağı atıp aralardan o yemleri seçip yemesidir. Başka hiçbir sebebi yoktur. E, buna dikkat edin. Ha, bir sebebi daha var. E, kuşlar kemirgen kuşlar olduğu için kemirecek bir şey bulamadıkları zaman oyalanmak için e, veya böyle e, sinirlendikleri zaman, özellikle dişi kuşlar kuluçka dönemlerinde gelip yuvalıklardaki yemleri döküp e, oraları kazıyabilirler. Bir ihtimalle bu olabilir. Onun haricinde dediğim gibi kesinlikle bunun içindeki sevdiği yemi bulmak için bu yem, bu yemliği komple karıştırıp aşağı döküp e, oradaki yemi bulmaktır. Bunun için size önerim sade yem alın arkadaşlar. Ben normalde sade şu aklardan alıyorum. Ha, diğer yemleri ne yapacağız? Diğer yemleri ayrı yemliklerde vereceğiz. Nasıl ayrı yemliklerde vereceğiz? Şöyle size örnek olarak bir tane göstereyim. Bakın. Yulafı şöyle mamalıkta veriyorum. Mama verdiğim kapta. Aspuru şu şekilde ayrı bir e, yemlikte veriyorum. Diğer sade yemleri de buralara koyuyorum. Böyle yaptığınız zaman kuş hem sevdiği yemi rahatça yiyecek, bittiğini anlayacak, hem de diğer yemlikte bu yemden göremediği için o yemi karıştırıp dökmeyecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu yapın, bakın faydasını göreceksiniz. Şimdi size başta anlattığım konuda e, akıllı yemlikte tıkanma, size canlı örneğini göstereyim. Şimdi tatile gittiniz, bir yere gittiniz. E, dediniz ki oh, benim iki tane akıllı yemliğim var. Ben koydum, benim kafam rahat, benim yemim bitmez. Sonra üç gün dört gün sonra geldiniz, kuşunuz ölmüş. Veya bir hafta gittiniz geldiniz ölmüş. Bir baktınız altta hiç yem kabuğu yok. Bakıyorsunuz burası böyle. Allah Allah diyorsunuz, ne oldu? Ne oldu biliyor musun arkadaşlar? Bakın ben şöyle canlı size göstereyim bakın. Güzelce yakınlaştırayım ve izleyin. Bakın şurada, şimdi ben bu yemliği elimde salladığım için bakın. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Akıllı yemliğin şu çıkış kısmında, yemin aktığı kısımda şöyle ekmek, yulaf, bakın aspur, bunlar bu şekilde tıkanmalara sebep oluyor. Şöyle açayım bakın. Şöyle elimde yemi şuradan alayım. Yemin akmadığını göreceksiniz. Bakın yem bu şekilde kalıyor.
Şu şekilde bir uzun bir şeyle şunu size güzelce örnekleyeyim. Bakın arkadaşlar. Bu kadar da canlı ve güzel anlatım yapıyorum sizlere. Yani şuradan kuş yemi yiyor. Kuş buradan yemin üstünden yediği zaman bakın yedim yedim yedim. Yedim yedim yedim. Bunları yedim hop. Ama arkadan bakın. Ee, gördüğünüz gibi arkadan şöyle bak yemi yiyorum yiyorum. Arkadan yem şu anda akmıyor. Bakın. Bakın. Şöyle göstereyim size tekrar net bir çekimde. Bakın. Arkadaki yemler akmıyor arkadaşlar. Önünü boşaltmama rağmen şuradaki yemlere şuradaki yemlere bakın boşaltmama rağmen arkadaki yemler akmıyor. Bakın ekmekler, toz, yemin tozu. Bakın şurada yulaf var. Yulaf. Bakın nasıl tıkanıklığa sebep olmuş. Bu kadar canlı ve net ee, ve uygulamalı olarak sizlere bunları anlatıyorum. Yapmanız gereken sade yem vermek. E, ayda bir defa bu yemliği komple döküp tozunu, pisliğini temizleyip yıkayıp güzelce e, koymak e, arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız e, dediğim gibi başınıza gelecek şeylerin önüne geçersiniz. Bakın ben şuradan aldığım zaman bakın içindeki toza bakın. Şuradaki tozu görüyor musunuz? Nasıl birikmiş? Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle dibinde yemin tozu birikiyor. Pisliği birikiyor. Sonra bakın ben geldim. Baktım hayret, Allah Allah diyorum. Kuşlar niye yem yememiş? Kuşun yavruları da var. Yeni üç tane yavrusu oldu. Bakın böyle yaptığım zaman alt taraf temizlendi. Haldır haldır yem geliyor şu anda. Bakın temizledim. Hop. Bak şimdi aldığım zaman bakın takır takır yem geliyor. Ama yulaf ve işte e, yulaf, aspur falan olduğu zaman burada dediğim gibi yemliği tıkıyor. Bunun için ben bazen böyle e, şey yapıyorum. Yemlikleri böyle tık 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 vuruyorum öne doğru. Yemler aksın diye. O da faydalı oluyor. O zaman da açılıyor. Bakın şöyle sallayabilirsiniz öne doğru. Bakın. Şöyle şöyle ileri ileri salladığınız zaman ileri geri yemler buradan akıyor. Arkadaki yem kısmı da açılıyor. Bu gibi durumlara dikkat etmelisiniz. Çok önemli. Ee, hani kuşunuza sade akıllı yemlikteki yeme güvenip bırakmayın. Kesinlikle. Hayvana yazık olur. Aç kalır. Oraya koyduğunuz zaman şuradaki yemliklere de yem koyun. Hani varsa şuradaki yemliklere, alttaki yemliklere de yem koyun. Bakın aynı şekilde bunu da e, çıkarıp bakacağım. Bunda da muhtemelen var tıkanmalar. Bakın şöyle göstereyim.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi taş gibi olmuş burası. Yem adeta gelmiyor. Bakın ekmek var yine orada. Görüyor musunuz ekmeği? Bakın gördünüz mü? Bakın sürtüyorsunuz. Hop. Temizliyorsunuz. Bu şekilde veya açıp komple temizleyip yıkıyorsunuz. Alttaki tabandaki pisliği almadığınız sürece yemleriniz tıkanmaya devam edecektir. Bunu unutmayın. Güzel de sallayıp sonra tekrar e, yerine asın arkadaşlar yemliklerinizi. Dediğim gibi e, güzelce temizlersiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bunları da devamlı yapmanız lazım. Evet arkadaşlar. Sizlere bugün de muhabbet kuşlarında akıllı yemliklerde dikkat etmeniz gerekenleri anlattım. İnşallah bu videom da sizler için faydalı olmuştur. E, faydalı olduğunu düşünüyorsunuz. Like butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Akıllı yemliklerinize e, dikkat edin. Tıkanmalara dikkat edin. Bu gibi şeyler devam başınıza gelebilir. Kuşlarınıza e, aç kalır hayvanlar. Vitaminsiz kalır. Sonra ileride ne olduğunu anlamazsınız. Kuşunuz e, hani vefat eder gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.